Ben dayarım başımı topraktan akşamlara. Anladım, Ramazan gelmiş kapımıza. İçimde susamları aceleyle serpiştirilmiş bir Ramazan pidesi tazeliği var. Mutfağın gıcırdayan kapısını, annemin çorba karıştıran ellerini görebilecek kadar açıyorum. Komşulara götürmem için hazırladığı yemeklerin başında bir şefkat bekçisiydi annem. Gülümsüyorum. İftar vakitleri gelince ne kadar gıcırdasa da bir kraliyet kapısıydı mutfağın kapısı. Öylece bırakıyorum. Babamın günlük gazetelerin arasına yerleştirilmiş imsakiyeleri alıp diplomasını yeni almış bir çocuk gibi duvarın dökülmüş yüzüne asması duygulandırıyor beni. Boğazımdaki düğümü çözen bu mübarek telaşa bakıp ağladığımda her yaşım büyütüyor sanki merhametimin yaşını. Ben dayarım başımı topraktan akşamlara. Anladım, Ramazan gelmiş kapımıza. Dudakları besmelenin beyazlığıyla kurumuş bir teyzenin mukabeleye giden yavaşlığında eriyor en hızlı günahlarım. Gözlüğünü gençliğini arar gibi ceplerinde yoklayan teyzelerin bir cengaver gibi ayetlere sarılması utandırıyor beni. O mahcubiyetin sarıldığı sığınak oluyor taptaze orucum. O mahcubiyetimle omuzuma iftarın elleri değene dek dolaşıyorum. Ben dayarım başımı topraktan akşamlara. Anladım, Ramazan gelmiş kapımıza. Kırdığım kalpler, iş güç telaşıyla ve büktüğüm dudaklar. Öfkeyle sokakları tekmeleyip kuşları ürküten acizliğim geliyor aklıma. Öyle bir sarsılıyorum ki beni ayakta tutuyor affedileceğimi bildiğim an sarayı camiler. Beni ayakta tutuyor her rekatta nefsimi kırbaçlayan cennet sessizliğindeki teravihler. Ve beni ayakta tutuyor babamın yanında secdeye giden yaramazlıkların cami avlusunda bırakmış çocuk yüzler. Ben dayarım başımı akşamlara, anladım Ramazan gelmiş kapımıza.
İftarın tahta sofrasını yere şükür sesiyle koyan yoksullara bakıyorum. Saçlarını gözlerinin önünden çekip yüreğini toplayacak kimsesi olmayan bir yetime bakıyorum. Sahurlarını, eski hatıra fotoğraflarını karşılarına alıp titreyen kaşıklarıyla şenlendiren yapayalnızlara bakıyorum. Ve Rabbim diyorum, Rabbim, en çok onların olsun bu Ramazan. En çok onların olsun Rabbim. Bu Ramazan göğünde yıldız kalmamış, kurşunla yatıp bomba sesleriyle kalkan çaresizlerin olsun. Bu Ramazan sağ salim güneşe bakarken ilk kurşun yağmurunda eksilen babaların evlerinde dua olsun. Ben dayarım başımı topraktan akşamlara. Anladım, bir mübarek gelmiş kapımıza. Buyursun ve dokunsun en katı günahlarımıza, en katı günahlarımıza. Teşekkür ederim efendim. Şöyle coşkulu bir alkış. Bakalım bu alkış olur mu? Olur, eyvallah. Evet, Umut Mürare geliyor.
Gurbet diyarında selam olsun adama, tasa etmesin gayrı. Gurbet diyarında selam olsun anama, tasa etmesin gayrı. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya dönmeyiz. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya.
Hasretle yollarımı bekleme anne, kapı eşiklerinde ağlama anne. Hasretle yollarımı bekleme anne, kapı eşiklerinde ağlama anne. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya dönmeyiz. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya. Artık dönüş yoktu, gemileri yaktı, bu canı Allah'a sattı. Artık dönüş yoktu, gemileri yaktı, bu canı Allah'a sattı. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya dönmeyiz. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya. Hasretle yollarımı bekleme anne, kapı eşiklerinde ağlama anne. Hasretle yollarımı bekleme anne, kapı eşiklerinde ağlama anne. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya dönmeyiz. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya dönmeyiz. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya.
Evet, ağzına yüreğine sağlık. Böylesine güzel bir akşamda birbirinden güzel eserlere yer verdi Umut Mürare. Alkışlar orkestramıza.
Evet, çam sakızı çoban armağanı. Isparta'mızın simgesi gül ürünlerinin takdimi var. Bir kez daha Umut Mürare'yi sahneye alalım. Sayın Başkanım, Recep Başkanım. Buyurun efendim, hediyeyi takdim etmek üzere alkışlarınızla. Umut Mürare on altı Ağustos'ta bir kez daha Isparta'mızda olacak. Evet, teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, yarın akşam yine teravihten sonra Güney Afrika Dünya Kur'an Okuma Birincisi Abdurrahman Sadiyen ve Hafız Ahmet Karalı bizlerle birlikte olacak. Kur'an-ı Kerim ziyafeti için yarın akşam görüşmek üzere efendim. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşçakalın.